Uygulama Haber'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Yunus. Bu haftaki bölümümüzde mobil cihazınızda anket oluşturmayı sağlayan ve kafanızdaki soru işaretlerini gidermeye yardımcı olacak Phokis'i inceleyeceğiz. İsmini Yunanistan'ın bir bölgesinden alan Phokis, dünyanın ilk anket ve soru cevap sosyal ağı olarak dikkatleri çekiyor. Aklınıza takılan soruları anında anket olarak insanlara sorabilir veya insanların sorduğu sorulara yanıtlar verebilirsiniz. Uygulama anket kategorisinde 3 farklı seçenek sunuyor. Dilerseniz yazılı olarak anket hazırlayabileceğiniz gibi, dilerseniz de fotoğraf veya videolu anketler hazırlamanız da mümkün. Uygulama arayüzü sade ve çok kullanışlı. Phokis'e giriş yaptığımız anda akış ekranı bizleri karşılıyor. Burada takip ettiğimiz kişilerin oluşturduğu anketleri görebiliyoruz. Dünya kısmında ise tüm kullanıcıların oluşturduğu anketleri görebilir, kişileri inceleyebilir veya yeni arkadaşlıklar edinebiliriz. Bildirim ekranında anketlerimize cevap verenleri ve bizimle irtibata geçenleri inceleyebildiğimiz gibi dilersek bu kişileri engelleyebilir ya da oluşturduğu anketi şikayet edebiliriz. Arama ekranından herhangi bir kişiyi, anketi ya da oluşturulmuş bir hashtag'i aramak da mümkün. Profil kısmı ise diğer sosyal ağlardan alışık olduğumuz şekilde dizayn edilmiş. Yabancılık çekmiyoruz. Dilediğimiz gibi düzenleyebildiğimiz profilimizi istersek gizli hale de getirebiliyoruz. Yine profil bölümünden sorduğumuz soruları ve cevap verdiğimiz soruları da görebiliyoruz. Yeni bir anket oluşturmak için akış kısmına geldiğimizde sağ üstteki kalem butonuna tıklıyoruz. Sorumuza düşündüğümüz alternatif cevap sayısını ve soru tipini seçiyoruz. En fazla 4 cevap ekleyebildiğimiz uygulamada metin, resim veya video kategorilerinden herhangi birini seçebiliyoruz. Dilerseniz şimdi biz fotoğraflı bir anket oluşturalım. En üstte sorumuzu girdikten sonra hemen altındaki artı butonlarına basarak sorumuza verilecek cevaplar için birer görsel ekliyoruz. Dilersek galeriden bir görsel ekleyebilir ya da yeni bir fotoğraf çekebiliriz. Görselleri ekledikten sonra 4 farklı cevap şıkkında dolduruyoruz. Son olarak anketin bitiş tarihini de seçiyoruz. Herhangi bir zaman kısıtlaması bulunmadan dilediğimiz tarihe kadar anketimizi uzatabiliyoruz. En altta bulunan 1 saatlik hızlı seçeneğiyle anketimizi sadece 1 saatlik süreyle aktif ederek böylece sürekli üst kısımlarda anketin yer almasını sağlayabiliyoruz. Anket sonuçlarını ise hareketli bir grafikle gözlemleyebiliyoruz. Kısaca toparlamak gerekirse, örneğin kıyafet seçiminde kararsız kaldıysanız, bir iş kurmadan önce insanlardan fikir almak isterseniz, şampiyonluk yarışında insanların favorisini merak ederseniz veya sevgilinize hediye seçmekte kararsızsanız Phokis ile tüm bu sorulara ve daha fazlasına kolayca yanıt bulabilir, aynı zamanda yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Temiz, sade ve kolay arayüzüyle keyifli bir kullanım sunan uygulamanın boyutu ise 17 MB. Ayrıca Phokis, iOS'un yanı sıra Android platformunda da hizmet veriyor. Bu videomuzda dünyanın ilk anket üzerine kurulu sosyal ağ olarak nitelendirilen Phokis'i inceledik. Uygulama hakkındaki görüşlerinizi alt taraftaki yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Bir sonraki bölüm tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.